İyi bir şey ver. Altın elma. 13 tane altın elma verdi lamadan. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Randomizer'a geldik. Yeniden End City Loot'u istiyorum lütfen. Ne olur bana o End City Loot'undan ver. Bana End City Loot'u ver. <laughs> Hadi bakalım. Nasıl konuşuyorsun Eşudayım ya. End City Loot'u istiyorum ben. Başka hiçbir loot'a istemem ben. End City Loot'undan başkası bizi kesmez kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar. Başladık oyunumuza. Like atıp abone olmayı unutmayın. Canınızda yerim, onu da baştan belirtmek isterim. Hadi bakalım. Şimdi kardeşler bildiğiniz gibi Randomizer UHC yabancı bir trend. Türkiye'de popüler olması için ve Türkiye'de de böyle daha fazla izlenmesi için çabalıyoruz, çalışıyoruz. Bakıyorum ben de seviyorum zaten bu oyunu. Baya sevdiğim için oynuyorum. Yabancı trend olduğu için değil kesinlikle. <laughs> Şaka şaka. Hem böyle yabancılarda gördüm falan, çok keyifli bir UHC senaryosu. Ondan sonra geldik bir de burada oynuyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde bunu şeye ekeriz, kumlara ekeriz. Burada ne geliyor? Kırmızı, mırmızı. Altından ne geliyor? Altından da purpur blokları. Purpur bloklarından da bu geldi. Buradan da yosunlu taş geldi. Yosunlu taştan da. Bakın burada fall damage yok. Gördüğünüz gibi fall damage şeyde var. PvP açıldıktan sonra var. Senaryo gerçekten birazcık zor mu olacak? End City Loot'u. Aha spawner. O ne kazıyor ya? Aha bütün tahtalardan taşlardan geldi. Ne yapıyor o? O deniyor bir şeyler de, dur ama hadi hayırlısı. Burada kapılar falan filan geç. Sen de turuncu cam. Sen creeper kafası yani gerçekten. Ay yazık günah geç. Bu ne? Altın blok. Da loot ahırda. Leş gibi şu anda ya. Yanımdaki noob kardeş de birazcık kötü durumda. Arkadaşlar 2 gün üst üste şey bulunca, hatta 3 gün üst üste sağlam loot bulunca, telefonun şarjım bitiyor lan. 3 gün üst üste sağlam loot bulunca birazcık şey oldu böyle, nasıl diyeyim. Aa ne oluyor ya kıvamında oldu. Geç ya of. Kardeşim yeşil tamam eyvallah iyi güzel. Bize buradan betonu veriyorsun da. Yani bak ya bak bak her bloğa baktım abi. Full bright yaptığıma göre. Hadi ufaktan kum taşlarına bakabiliriz. Kum taşlarından ne geliyor? Bunlar geldi. Mavi flamalar. Flamalardan bunlar geldi. Bunları ekelim. Bunlardan da bu geldi. Düzgün müzgün granitler, camlar, kitaplıklar, sarı betonlar, güneş enerjileri falan filan. Tuzak kapıları, şalkırlar, yünler. Yeter. Gelelim buradan bakalım. Bunu zaten bakmıştık. Geç. Buna gel. How diamonds diyor. I don't know diyor öteki de. Diamondlar nasıl diyor, nasıl diyor. Onlar bilmiyor. Ötekiler de bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor. Böyle bir senaryo olur mu ya? Bakın bundan da bundan da farklı şeyler geliyor. Görmüş olduğumuz gibi.
Ne yapıyorsunuz lan? Andezitlere bakayım. Andezitleri geç. Yok. Yok baboli. Hiçbir şey yok lan. Loot'un L'si yok. Diamond block. Diamond block. Andezit mandezit bir şeyler miydi lan onlar? Neydi? Andezit miydi acaba la? Onu neyden kırdım ben? Ha, şundan olabilir. Bunun olma ihtimali yüksek. Ya balıklar falan geldi. Neyden gelmiş olabilir lan? Kızıl taşlar, mantarlar falan bir bakalım. 6 dakikada süremiz varmış. Reis gözünü seveyim. Onu kafana giyme dur. Hemen bir sakin ol. Bu ne kardeş? Bakmadığımız blok kalmadı ya. Geç. Buralara da baktık. Buralara baktık. Yani her türlü bloğa baktık. Biz diamond bloğu nereden bulduk lan? Hadi çıkak biz yukarıya bence. <laughs> Hadi çıkak yukarı, çıkak çıkak. Fazla böyle tatava yapmayalım. Öleceğiz burada yoksa. Bu ne kardeşim? Heh, geldim yukarı. Ayıptır, yazıktır, günahtır be. Vallahi o kadar uğraştık bula bula 3 tane. İyi, 3 tane diamond bloğu yaptık. En azından full demir set. Full diamond set, full diamond kılıcım. Bunu da böyle yapalım. Bunu da bu şekilde yapalım. Bir tane altın elma. O kadar fazla enstitü loot'u bulursan ardarda. İşte bak böyle olur sonun eşo. O kadar fazla enstitü loot'unu bulursan gün gelir hiçbir şey bulamadığın bir oyun olur. Sonra böyle diye kalırsın eşo. Geç. Çok uzaklarda loot arayacağız galiba. Koyunlar, çiçekler. Bunlara da bakalım. Mavi şalkır. Mavi şalkırdan ağaç yaprakları geldi. Ağaç yapraklarından elma. Ve ayrıyeten de bu. Kardeş, sen bize gıcık mı gidiyorsun? He? Geç, domuzlardan ne geliyor acaba? I don't find anything diye hiçbir şey bulamadım diyor. İyi, bulamayın bulamayın ya. Ne olacak sanki? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Koordinatları açsam, lamanın olduğu noktaya doğru gitsem olur mu acaba? Lama mesela şimdi gelecek. Birazdan gelir en azından. Bir dakika falan diyor. Lamanın olduğu bölgeye doğru koşayım bari lamayı lootlayayım. Lamadan bir sürü blok gelir. Onlara bakarız. Belki onlardan enstitü loot'u gelir. <laughs> Lamaya önce ben geldim. Bakın böyle yapınca lootlayabiliyorsunuz. İyi bir şey var. Altın elma. 13 tane altın elma verdi lamadan. <laughs> La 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 la. Hiç kimse bir şey bulamamış. Burada kill çılgını olabilirim arkadaşlar. Burada kill çılgını olabilirim lütfen. Lütfen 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 lütfen. Dur adamla birazcık dostluk kuralım. Ah şunu da kır.
<laughs> Dostluk kuralım dediğim insanlara bak. Dostluk kuralım dediğim insanlara bak ya. <laughs> Noç mu lan o? Değil. Pearl mü lan o? Olabilir. Ne yiyeceksen ye artık. Bir şey yiyeceksen ye. Gel buraya. Kaçmana izin veremem. Bu kadar kovalamışım seni. Gel buraya. Gel buraya gel. Kapışacağız. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abi. Kapışacağız. Seninle kapışacağız. Ona sakın vurma lan. Ona sakın vurma. Ona sakın vurma lan. Ona sakın vurma. Ona sakın vurma. Gel bakayım buraya. O adam daha loot'unu yapamamış. Mini minnacık bir insan. Utanmıyor musun lan o adama vurmaya? Ben alayım bari de ayıp olmasın. Gel evladım gel. 7. Kafada 7 yazıyor. Lan! Heh. İşte bu. Oh be. Huh. İşte bu kadar. Gel bakayım. Sen de gel. Sen de alalım. Hadi bakalım, 4 kilimizi aldık. Zor bir senaryo geldi. Zor bir senaryo gelse bile Lama'dan efsane loot bulduk abi. Lama'dan efsane loot. Lamayı lootladım ve paramparça ettim ortalığı. Abo, End City loot'u bulduğunu lütfen söyleme. Abi, End City mi buldun? Canı gitmiyor. End City loot'u bulmuş bu. Oha. End City loot'u bulmuş adamı keser miyim? Lan oğlum bu ölmez ki ya. Bu ölmez. Şş, gel lan gel. Tamam tamam team. Şuna dalak, şuna şuna. Şuna dalak. O hayvan gibi. Geçti mi lan bunun en şeyi? Buna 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 buna. Buna buna buna. Buna buna. Buna lan buna buna. Bana değil ona ona. Bana değil bana değil. Bana değil ona vur. Sen iki vuruş ölün gerçi de. Enstitütü bulmuş. Enstitütü bulmuş. Oha yaratık gibi. Enstitütü bulmuş. Ben iyi kurtuldum oradan 1,5 kalple. Ölün oğlum kaç. Ay. <laughs> Ya, haksızlık var. Haksızlık var. Çok büyük haksızlık var. Enstitütü bulmuş oğlum adam.
Hadi vur şuna, vur vur vur. Vur ona. Lan yememen lazım. Yememen. Yedi ya, nasıl oğlum? Cooldown'a düşmüyor mu bu adam? Oho. Vallahi billahi kaç tane. Nereden buldun Enstitü loot'unu ya? Enstitü loot'unu nereden buldun abi? Vallahi notch craftladı. Billahi notch craftladı. Bir benim notch'um yok zaten. Herkesin notch'u var. Enstitü loot'un var diye sevinme. Enstitü loot'un var diye sevinme. Bana vurma, bana vurma. Bana vurma. Şuna şuna. Şuna şuna. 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 Alayım. Alayım lootları. Alayım lootları. Ne bu keskinlik? Savurma falan filan. Geç. He. Aldım mı la bütün seti? Kankam. Kankam ne yaptın? Canın gidiyor mu? Canın gidiyor. Canın iyi gidiyor. Mu? İyi gidiyor mu canın? Ha. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Şunları çıkart. Şunları giy. Şunları giy. Tamamdır. Abi iyi. Oğlum ne oluyor bu? Herifin canı. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika uzaklaş. Bunu da ye. 9. 9 yazıyor kafada. Kafada 9 yazıyor. Kazandık. Kazandık. İnanılmaz bir maç kazandık be. Huhu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Enstitü loot'u bulduğunu düşündüğümüz adamı kestik. Ve lamayı lootladık. Hayatımızı kurtardık. Nice. Çok iyiydi. Hoşçakalın ve bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.